Hoş geldiniz. Türk Telekom'un bilançosu geldi. Dün yani ayın 16'sında sosyal medyada bayağı bir tartışma var. İşte telekom firmaları çok zam yaptı falan diye. Doğru, gerçekten zamlar yüksek. Bakalım bilançoda neler göreceğiz. Tabi bu gelen bilanço ilk 6 aylık. İkinci çeyreği de görüyoruz. Yani Nisan, Mayıs, Haziran aylarını kapsayan bilanço. Bu tartışmalar aslında önümüzdeki ayın bilançosunda daha net belli olacak. Ama bu 3 ay içinde de iyi zamlar oldu sonuçta. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında da iyi zamlar oldu sonuçta. Bu yüzden bir bakalım nasıl gözüküyor durum. Brüt kar marjı bu dönemde %30'a yükselmiş. Peki geçen yılın aynı döneminde %22'ymiş. 22'den 30'a yükselmiş. Kar marjı artmış. Yani hasılat, yani sattığın fiyat maliyetlerinden daha fazla artmış. Bunu da bilançoda görüyoruz. Peki 2024 genel beklenti nasıl? Bunu FinTables koyuyor. Gelir büyümesi %11. FAVÖK marjı %36-38. Peki şu anda FAVÖK marjı kaç? %38. Bak bu çeyrekte %38 marj var ama önümüzdeki çeyreklerde yine %38'de kalması bekleniyor. Peki 2024 03'te 34 vardı. Şimdi 34 var, 38 var. İki tane daha gelecek ve ortalama 38 olacak. Demek ki önümüzdeki çeyreklerde 38'in de üstünde gelecek ki bu 34'ü bastıracak yani ortalama, aritmatik ortalama. Yani 36 da olabilir denmiş. Şimdi brüt kar marjı, FAVÖK marjı gerçekten iyi. Zamların etkisini görüyoruz. Buradaki bu gelir büyümesi enflasyon muhasebeli bu arada ve TÜFE'nin 2024 sonu itibariyle %42'ye düşeceğini öngören bir enflasyon seyriyle hesaplamışlar. Aslında ciro büyümesi, çok büyük bir ciro büyümesi yok beklentilerde. Çünkü %42 büyük bir şey değil. Tabi bu genel yılı genel olarak kapsıyor. Bu yıl sonunda %42 de yılın ortasında kaç falan, onları da düşünmek lazım. Yani şimdilik zamları kar marjının artışında gördük ama çok büyük bir hasılat artışı olacak mı yıl sonunda bakalım. Bir bakayım şimdi nasıl gelmiş. Bu dönem 33 milyar. Yani bu 3 ay. Nisan, Mayıs, Haziran'da 33 milyar hasılat var. Geçen yılın aynı dönemi 31,5 milyar. Yani enflasyonun bir tık üstünde artabilmiş. Brüt kar ne olmuş? Brüt kar ise 7 milyardan 10 milyara çıkmış. İşte marj artmış gerçekten. Hasılatını enflasyona paralel arttırmış ama marjı artmış. Ama hani baktığımızda hasılatta da şimdi diyelim enflasyon %60 diyelim. Ama mesela insanlar ne diyor? %100'den fazla zam geldiğini söyleniyor ki evet, mesela benim de taahhüt bitiyor şimdi internetten yenilemek için gerçekten yüksek, %100'den fazla. Ama o bir yıllık değildi. Benim taahhüt 2 yıllık falandı. 2 yıllık taahhüt bitiyor, yenileceğim. Bilançoya baktığımızda ise hasılatın, yani diyelim ki sana interneti sattı, geçen yıl 100 liraya sattı. Bu yıl ise 170 liraya sattı diyelim. Enflasyon %65. Yani hasılat bu kadar büyümüş yaklaşık.
Ama maliyetlerde düşme olmuş. Marjları arttırmışlar ve brüt kar gerçekten iyi artmış. Enflasyonun çok üstünde. Tabi bu Nisan, Mayıs, Haziran'da. Temmuz, Ağustos, Eylül nasıl gelecek bakalım. Esas faaliyet karına bakalım. Genel yönetim giderleri bir tık kısılmış, güzel. Pazarlama giderleri bir tık kısılmış, güzel. Ar-Ge giderleri bir tık artmış. Esas faaliyetlerinden diğer giderler geçen yıl bayağı buradan büyük bir gider olmuş ve eksiye çekmiş geçen dönemki bilanço, geçen yılki. Esas faaliyetlerinden diğer giderler ne olabilir? Bunu dipnotta açıklamışlar ama dövizle ilgili bir şey olabilir. Firmanın net yabancı para pozisyonu şu anda 1 milyar ekside. Yani döviz %10 yükseldiğinde 700 milyon zarar yazacak öncelikle. Tabi bu şu anki durum. Geçen yılki bilançoda nasıldı gidip bakmak lazım. Ve böylece esas faaliyetlerinden diğer giderler çözülebilir. Geçen yılki bilançoya gidip kafa yorulursa. Evet ama bu geçen yılkindeydi. Bu yılkinde bir şok yok şimdilik. Ve esas faaliyet karı güzel gelmiş. Peki döviz yükselirse, şimdi bu firma dövizin yükselmesini istemez. Çünkü Türk Telekom yurt içinde çalışıyor diye biliyorum genel olarak. Ve yurt içinde de taahhütler belli. Sen o taahhütü yapıyorsun, 2 yıl boyunca aynı fiyatı ödeyeceksin her ay. Veya bir yıl. Şimdi 15 aylık yapılıyor zannediyorum. Taahhüt yenilemek için 15 aylık şey vardı. Yani döviz inse de çıksa da 15 ay boyunca aynı parayı alacak. Ama döviz yükselince maliyeti artacak. O yüzden firma çok fazla dövizin uçmasını istemez bence. Hani mesela önce döviz artar, sonra diyelim firma ihracat yapıyordur. Sattığı ürüne de zam gelmiş olur otomatikman. Böylece döndürür işi. Ama Türk Telekom'da satışlar çok fazla dövize bağlı değil sanki. O yüzden dolar bir %20 atak yapsa mesela 1.4 milyar eksi yiyecek bilançoda. Ve onu da hemen toparlamaz. Hemen zam yapamaz çünkü. Döviz yükseldi, hadi şeye zam yaptım. Böyle bir şey olmaz. Zaten arkadan geliyor telekomlar. Önce enflasyon oluyor, sonra bunlar arkadan <laughs> enflasyon düşmesine yakın geçiriyor yani. Net kar marjı iki çeyrektir iyi gidiyor. Yani geçen yılın dönemine göre epey toparlamışlar net kar marjını. Bunun detayına bir bakalım, net karı nasıl ulaşmışlar. Şimdi esas faaliyet karı 2,5 milyar dedik. Peki amortisman var mı? Mutlaka vardır da ne kadar olduğuna bakalım. Bu nasıl bir amortisman böyle? 20 milyar amortisman var. Tabi bu kasadan çıkmıyor. Ama satışların maliyetine falan ekleniyor bunlar. Ve nakit akış tablosunda bunu artı olarak yazıyorsun. 6 ayda 20 milyar amortisman. Peki FAVÖK nasıl gözüküyor? Bu dönemde FAVÖK 13,5 milyar gelmiş. Geçen yılın aynı dönemi ise 11 milyarmış. Enflasyon tabii ki, yani reel olarak FAVÖK'te de biraz daha artış var. Geçen yılın aynı dönemi 3.6 milyar zarar gözüküyorken bu dönem 1.4 milyar kar etmiş gözüküyor. Evet, şimdi bakın esas faaliyet karı 2,5 milyar. Peki FAVÖK nasıl 13,5 milyar oluyor? Çünkü 20 milyar amortisman var ama 6 aylık. Yani 2'ye böl 10 milyar ekle buluyorsun zaten. Tabii tam 2'ye bölünmüyor. Bir önceki bilançoya gidip orada 3 aylık amortisman ne kadardı, 6 aylık ne kadar, 6'dan 3'ü çıkar falan öyle bulur. Evet, hava kararıyor, ışığı kapatıp açtım. İşletme faaliyetlerinden sağlanan net nakit 14 milyar, geçen yılın aynı dönemi 12 milyarmış. Yatırımlara 11 milyar harcanmış. Maddi duran varlık alımı 5 milyar.
Maddi olmayan duran varlık alımı 6 milyar. Bu 6 ay içinde gerçekten iyi yatırımlar yapılmış gibi gözüküyor diyeceğim ama geçen yılda bu yapılmış. Bu firma zaten yatırım yapmak zorunda. Sürekli işte her yere fiber döşemek zorunda vesaire. Yani yatırım harcaması çok olan bir iş. Peki bu kadar yatırım yapıyor ediyor. Firma ne kadar büyüyor, hasılatı ne kadar arttı? Enflasyonun çok üstünde değil. Yani yeni bir işe girecekseniz bu işe girmenizi tavsiye etmem. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişi. Kredilerden nakit girişi var. Yaklaşık 20 milyarlık yeni borçlanma yapılmış. Bu kısım hoşuma gitmedi. Çünkü faizler yüksek. İhraç edilen borçlanma araçlarından kaynaklanan nakit girişi 16 milyar da burada var. Tahvilden zannediyorum. Yani yüksek bir borçlanma yapmış bu 6 ay içinde. Şimdi ne kadar gidiyor finansman giderlerine? 8 milyar finansman gideri var. 5 milyar da parasal kazanç var. Bu parasal kazanç detaylarını yazmıyorlar. Oldukça da karışık ama enflasyon muhasebesiyle geldi bu kısım. 1,5 milyar da finansman geliri olmuş. Ve dönem karı 1,4 milyar gözüküyor. Ama şimdi FAVÖK ne kadar? FAVÖK 13,5 milyar. 1,5 faiz geliri oldu. 13,5 artı 1,5 14,5. 8 milyar da finansman giderlerine gitti. Ne kadar kaldı? 6,5 milyar. Bu 3 ayda. Hadi önceki 3 ayda da illaki FAVÖK falan var. Mesela 10 milyar bu 6 ayda net bir şey elde ettik. Kar gibi. <laughs> Bu sürekli yok muhasebeydi bilmem ne diyen şeyler çıktığı için ne elde ettiğinin net bir tanımı yok ama kasaya giren Lidyalıların bulduğu şey. Ama ne oldu? Yaklaşık 12 milyar yatırımları harcadın. Yani senin faaliyetlerinden elde ettiğin şey var. Bir de yatırımlar var ama yatırımlar seni daha çok tüketiyor. Ve bunları da yapman gerekiyor. Çünkü sürekli şehirler genişliyor. Yeni yerlere imar geliyor. Oralara da internet götürmen gerekiyor. Yani bu firmanın iş modeli beni uzun vadede heyecanlandırmıyor. Mesela ben işte 3-5 yıllık Türk Telekom hissesi almam. Bir de bu dönemde. Bir de bazı dönemler zam yapamıyor. Bir anda enflasyon patlıyor. Senin faturalar önce bir düşük kalıyor falan. O dönemlerde bu dönemden daha zayıf tabii ki. Ama yine de her yere fiber döşemek zorunda hala. Genişlemek zorunda. İyi günde de kötü günde de yatırım yapması gerekiyor. Şimdi 2023 sonunda 33 milyar FAVÖK var. 20 milyar finansal gideri olmuş. İyi döndürebiliyor gibi gözüküyor şimdilik ama bu borçların para birimine falan da bir bakalım. Şimdi aşağı doğru gidelim bilançoda. Nakitler 17 milyardan 7 milyara düşmüş. Finansal yatırımlar bu kur korumalı falandır. Bu hemen hemen aynı kalmış. Bakın 6 ay içinde kasadaki nakitlerde ciddi azalma var. 17 milyardan 7 milyara düşmüş. Stoklarda artış var. 1.7 milyardan 3.2 milyara çıkmış. Bu da nakit akış tablosunda eksi olarak yazılıyor stok artışları. Kısa vadeli yükümlülükler 71 milyardan 51 milyara düşmüş. Bu kısım oldukça hoşumuza gitti. Borçluluğun düşmüş gözüküyor olması. Tabi nakit akış tablosunda ne vardı? Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişi vardı. Bir taraftan yeni borçlanma yapıyor ama bir taraftan da borçları azaltıyor demek. Banka kredilerinde azalma var kısa vadeli yükümlülükte. İhraç edilmiş borçlanma araçlarında da azalma var. İlişkili tarafları ticari borçlar. Burada bayağı bir azalma var. 17 milyardan 12 milyara düşmüş.
Uzun vadeli yükümlülükler hemen hemen aynı kalmış. Net borç nasıl olmuş? Net borç 51.2 milyardan 51 milyara. Net borçta biraz azalma olmuş. Net borç nedir? Yani faiz borcu olan borç eksi kasadaki para. Yani borçlar kasadaki paradan 51 milyar fazla. Tabi bu faiz yükümlülüğü olan. Çünkü ticari borcun bir faizi olmaz. Veya varsa da literatür böyle. Mesela banka kredileri 22 milyar. Uzun vadeli ama kısa vadeli banka kredisi 3 milyar. Hani baktığında fena değil yani bu banka kredilerinin çoğunluğunun diyecektim ki bakın şurada bir banka kredisi daha var. Burada da 11 milyar banka kredisi var. Yine kısa vadeli tarafta. Şimdi not 7'ye gidip bakalım bunun detayına, faiz oranı falan verdi mi? Kısa vadeli banka kredileri yaklaşık 11 milyar ve faiz oranı %40. Uzun vadeli banka kredilerinin kısa vadeli kısımları yaklaşık 5 milyar. Bunlar döviz cinsinden, avro cinsinden. Yerli ve milli firmamızın bir sürü dolar ve avro borçları olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli banka kredilerinde mesela 14,5 milyar TL'lik euro, avro. Bunun faiz oranı %6'ymış mesela. Dövizin %9'muş. 7,2 milyarlık da uzun vadeli döviz banka kredisi mevcut. Evet, faiz oranlarına baktık. Fena değil bence borçlanma şeyleri. TL faiz normal yani yeni borçlanmaları da daha yüksek faizle yapıyor muhtemelen. O yüzden yeni borçlanma istemiyoruz. Döviz zaten gidemiyor şu anda ama diken üstünde. Döviz daha sert gidecek olursa yukarı doğru bu da illaki hisseyi etkileyecek ve firmayı daha doğrusu. Takasa bakalım nasıl gözüküyor? %27'si emeklilik fonlarında, %20'si Citibank'ta, %14'ü yatırım fonlarında. Çok büyük çoğunluğu bu üçünde. Yani iyi gözüküyor takas tabii ilk bakışta ama kim alıyor kim satıyor? Mesela Citi arttırıyor hisseleri. Ağustos'un sonundan beri 83 milyon lottan 102 milyon lota çıkmış. Emeklilik fonları da Ekim 2023'ten beri bayağı arttırmışlar. Tabi hisse de yukarı gitti onlar sürekli aldıkça. Yatırım fonları ne yapıyor? Onlar biraz satışta ama hala epey pozisyonları var. Grafiğe baktığımızda hissenin gerçekten bu yıl iyi bir yükseliş yaptığını görüyoruz. 2023 Mayıs'ta yaklaşık 13-14 liralardayken sonradan hissenin 57 liralara gittiğini görüyoruz. Gerçekten bu yılın yıldız sektörü ve yıldız hisselerinden birisi oldu. Tabi bu ne kadar devam edebilecek bunu bilmiyoruz. Bu yükseliş daha ne kadar devam edecek? Bunu kim bilir size söyleyeyim. Bakın bu takasta emeklilik fonları, Citibank yatırım fonları. Bunlar satarsa hisse düşer. Bunlar alırsa veya tutarsa hisse yükselmeye devam edebilir. Hala zamlar gelmeye devam ediyor. Bilançolara baktığımda brüt kar gerçekten iyi artmış. Firmanın marjı artıyor. Peki bu böyle artmaya devam edecek mi? Şimdi son bilançoda ikinci çeyrekte brüt kar marjı %38.
Firmanın bu yılki beklentisi de zaten %36 %38 arası. Demek ki sıradaki bilançolar buna benzer gelmeye devam edecek. Evet, bu bilanço brüt kar iyi arttı ama yeni borçlanmalar yaptı. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri epey yüksekti. O yüzden firma iyi bir dönemde olmasına rağmen bilançoda öyle çok inanılmaz manyak şeyler ben açıkçası görmedim. Veyahut da hani varsa bile, ki var mesela FAVÖK'ü gerçekten iyi gidiyor ama yeni borçlanmalar yapması beni endişelendirdi. Yani endişelendirmedi ama ya madem durum o kadar süper, niye bu kadar borçlanma yapıyorsun sorusunu aklıma getirdi. Yani bu yüksek zamların etkilerini hani illaki görüyoruz, brüt kar artışından ve marj artışından illaki görüyoruz ama firma böyle ya işte nasılsa zamları geçirdik, hadi artık arkamıza yaslanıyoruz, borç morç da almıyoruz yeni gibi bir yaklaşımı yok. Borçlanmalar devam ediyor. Ha net borcu mesela çok az düşmüş ama yeni borçlanma yeni faiz oranıyla yapıyorsun. Bu kısma dikkat. Eski borcu kapatıyorsun, yeni borç alıyorsun, yeni borcu da yeni faizle alıyorsun. Ve faizler de yükseliyor. Tabii TL borcumu aldı. O da bir soru işareti, bir bakalım. Net olsun. Şimdi bakıyoruz kısa vadeli yükümlülüklerde banka kredilerine. Kısa vadeli banka kredilerinde 2023 sonu 10.4 milyarken şimdi 10.8 milyar. Çok büyük bir artış yok. Peki o zaman nereden geldi bu? Krediden nakit girişi 20 milyar, ihraç edilen borçlanma aracından nakit girişi 16 milyar. Bu iki tane yüksek yeni giriş nereden oldu o zaman? Önceki borcu ödedi demek ki, ödediğinin yerine koydu ama yeni borcu yeni faiz oranıyla yapıyorsun. Şimdi zaten burada TL borçlarının faizini yazmış %40. Peki 2023 yıl sonuna gidip orada kontrol ederseniz o zaman 2023 sonunda 100 kaçmış faiz oranı? Kontrol ederseniz o zaman aradaki farkları bulabilirsiniz. Benim tahminim bu yönde. İsteyen daha detaylı çalışabilir hissenin üstünde. Ben biraz da genel bir bakış yapıyorum ki buna rağmen yine video 10 dakika 20 dakika oluyor. Zaten uzasa yarım saat 40 dakika olunca insanlar pek izlemiyor zaten. Ve bu dönemde mesela 16 milyar kredi geri ödemesi olmuş. İhraç edilmiş borçlanma araçları geri ödemelerinden nakit çıkışı, yani yine bir borç ödemesi, 27 milyarlık borç ödemesi olmuş. Borç ödüyor, yeni borç geliyor yerine. Çünkü yeni borçlanmaya gidiyor. Çünkü yatırımlar devam etmek zorunda. Sürekli her yere yeni fiber döşemek zorunda. Peki sonuçta her şeye rağmen bakın bu firmanın 2023 sonunda nakiti 17 milyarmış. Şu anda nakiti 7 milyar. Yani nakitleri azalmış. Bu da kafada bir ışık yakıyor. Yani firma bu kadar zam mam yapmasına rağmen nakitinin azaldığı bir dönem. Niye? Çünkü 1. Borçlu bir firma. 2. Sürekli yeni yatırım yapmak zorunda. Ve bu firma hep böyle yatırım yapıyor. O kadar yatırım yapıyor ediyor. Hasılat ne kadar arttı? Neredeyse enflasyon kadar veya bir tek üstü. Ve yeni zamlara rağmen. Zamların etkisini kar marjında gördük, o ayrı. Yani bu firma bu kadar büyük yatırımların meyvesini Şimdi bu kadar büyük yatırım diyoruz da şu firmanın büyüklüğüne de bir bakalım. Toplam varlıkları 225 milyarlık bir firma. Öz kaynakları 123 milyarlık bir firma. Peki bu dönemde ne kadar yatırım yaptı? 6 ay içinde 11 milyar yatırım yaptı. Aslında bu büyüklükteki bir firma için normal aslında. O kadar da büyük yatırımlar değilmiş. Evet, bu bilgiler ışığında tekrar bir konuyu toparlayalım. Konuyu 100. kez toparlıyoruz. Hisse bu yıl iyi bir yükseliş yaptı. 200 günlük fiyat ortalamasının hala çok üstünde. Mesela 200 günlük ortalama 40 lirada. Turuncu çizgi. Hisse şu anda 50 lirada. Yani 200 gününe eninde sonunda bu hisse değecek. Geçmişe bakın. Büyük ralliler yapmış olsa bile değiyor. Mesela 2023'ün başında 27 liradan 14 liraya düşmüş. 200 günlüğü de o zaman bakın aşağı kırmış. Yani burası süper bir alım noktası değil Türk Telekom için. Ama 200'e değer. Bak şurada mesela değmiş. Şurada aşağı kırmış. 200'e değerse düşünülebilir ama rallisinde yapmış bir hisse. Tabi daha gider mi eder mi onu bilmiyoruz. Buna çok detaylı kafa yormak lazım. Bu hisse daha gider mi yoksa yolun sonu mu? Bunun cevabı 2 saat video çekersen buluruz. Onu da izlemezsin. Ama ilk bakış hissenin bu yıl ekmeğinin yendiği yönünde. Ekmeği yenmiş bir hisse, prim yapmış bir hisse. Daha da gider mi? Buradan alınır mı? İşte bu sizin risk algınıza bakıyor ve daha da araştırmanıza bak. Hissenin şu anda FDFÖK 6, FK'sı 8. Şimdi sıradaki bilançoda mesela 2023 09'da 9 milyar zarar var FAVÖK'te. Sıradaki bilançoda kar gelse diyelim FAVÖK uçacak. Yani yaklaşık 13 milyar FAVÖK gelse mesela 9 milyar da eksiği kaldıracak ortada. Mesela 20 milyar FAVÖK artacak. Yani yıllık FAVÖK 37 milyardan 60 milyara, işte 50-60 milyara falan çıkacak. Bu da FD FAVÖK'ü daha da düşürecek ve hisse ucuz gözükecek gerçekten. Ama direkt FAVÖK'e atlamayın çünkü firmanın borcu da var. Borçlar FAVÖK'ten yiyor. Net karı daha düşük oluyor. Mesela FK'sı 8 mesela. Ama borçlu bir firma ve bunun içinde ne de var? Parasal kazanç da var. Çünkü borçlu firmalar enflasyon muhasebesinden şimdilik kar ediyor ama enflasyon düştükçe bu durum tersine dönebilir. Yani karar vermesi bence oldukça zor. Takası takip etmek lazım. Tabii bazen takas çok düşmese bile mesela Arda yazılıma bakıyorum. Takasta emeklilik fonları, yatırım fonları tam çıkış var ama çok aşırı bir çıkış olmadığı halde hisse mesela yarı fiyatına düştü neredeyse. Yani bu takasta da her şeyi göremezsiniz. Biraz hislerinizle de hareket etmeniz gerekiyor. Doyduysan kalk, bu kadar basit. Ama daha da gider diyorsan daha detaylı analizler yapıp düşünebilirsin. Şimdi bu hisse mesela 2 yıl aynı fiyatta olsa işte zam yapıyor, mam yapıyor, hadi yükselecek dersin. Çok basit. Ama hisse bu yıl bu kadar yükseldikten sonra hala daha gidebilir mi sorusunun cevabını bulmak oldukça zor. Ve böyle şeylere cevap vermek de riskli çünkü tutturmak zor. Daha da gidecek dersin, düşer, kötü olur. O yüzden hisse daha da gider mi sorusuna ben bir yorum yapmıyorum ama mesela sıradaki bilançoda Daha iyi gelecek ve yıllık FAVÖK 37 milyardan 50-60 milyara çıkar. Çünkü şu eksi 9 milyar zararı yok edecek. Yıllık son 4'e bakıyoruz. Ve FD FAVÖK daha da düşecek. İşte 37 milyarda 6 FD FAVÖK ise 60 milyarda kaç olur? Oradan hesaplayabilirsiniz oran orantıyla. Mesela hisse geçmişte FD FAVÖK'lere bakalım. Bak şurada zirve mesela 7 FD FAVÖK zirve. Yani hisse en tepedeyken şurada hisse şeysi. En düşük FD FAVÖK 3. 3 FD FAVÖK gördü olmuş. 4 FK gördü olmuş. 4.40 FK 2022 yılında. Şimdi yabancının da sattığını düşünürsek yabancı bist 30 hisselerini satıyor, faize gidiyor. Bunu da düşünürsek ve bu hisse BIST 30'da doğrudan doğruya yabancıya bağlı. Yani doğrudan doğruya demeyelim de ilgisi var diyelim. Dolayısıyla bu rasyoların daha da düşmeyeceği kesin değil. Şimdi mesela hesaplayalım. 55 milyar FAVÖK gelse 37'de 6 FD FAVÖK ise 55'te ama ters orantı var. Çünkü FD bölü FAVÖK. Bakın FAVÖK altta. Yani zaten senin FAVÖK'ün arttıkça rasyonun daha da ucuzlaması lazım zaten. Bu yüzden ters orantı. Şunları yan yana çarptık ve 4 buldum. Yani 55 milyar FAVÖK'e çıktığında sıradaki bilançoyla hissenin FD FAVÖK'ü 4'e düşecek. Dip FD FAVÖK kaçtı? 3'tü. Ve faizler o zaman bu kadar yüksek değil. Tabi o zaman biraz daha döviz daha iyi gittiği dönem olabilir. Bu firmada mesela döviz durumları da var. Döviz açığı var bir kere. Net yabancı para pozisyonu eksi. Yani hem faiz oranlarına bakmak lazım, dövizin durumuna bakmak lazım. İşte çok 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 detaylı kafa yormak gerekiyor. Buradan daha da gider mi sorusunun cevabı için. Ama sonuç olarak hissenin FD FAVÖK'ü 4'e düşse bile daha önce 3'e düştüğü olmuş. Ve faizler o zaman bu kadar yüksekteyken. Şimdi tamam yüksek FAVÖK var ama finansal gider de yüksek. Ve bu seni yiyor FAVÖK'ten. Hele döviz atak yaparsa daha da yiyor. Zaten önce bir eksi yiyorsun, sonra ardından kâra geçmeye başlıyorsun. Niye? Çünkü döviz açığın var. Onu zaten bilançoda eksiği indiriyor sana. Sonra zam yaptıkça artık daha da kar elde ediyorsun. Bu videoda Türk Telekom'la ilgili önemli bilgiler, püf noktalara değindiğimi düşünüyorum. Siz de bu bilgiler ışığında hisseyi değerlendirebilirsiniz. Önemli bilgiler benden. Uçar mı kaçar mı yorumu sizden olsun. Çünkü yorum yapması riskli bir hisse. Bu yıl iyi bir yükseliş yaptığı için ben çekimser kalıyorum ve yorum yapmıyorum. Yükselse de dinlense de beni şaşırtmaz. 50 günlüğe düşse de beni şaşırtmaz. Daha da gitse de beni şaşırtmaz. Çünkü bu hisseler yani yıllarca dinleniyor bazen. Sonra öyle bir rally yapıyor ki sürekli gidiyor yani. Rally döneminde gerçekten iyi yerlere gidiyorlar. Rally zaten böyle bir şey. Çok çıktı düşecek dersin, daha da gider. Rally böyle bir şey çünkü. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Rally devam edecek mi yoksa düzeltme mi yiyecek göreceğiz. Veya yataya mı girecek göreceğiz. Eğer abone değilseniz ve abone olursanız 100.000 aboneye ulaşabilmem için çok memnun olurum. Katıla basıp 100 liralık üye ararsanız zaman zaman bu kısımda da yayınlar yapıyorum. Radarıma bir hisse girerse ve bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.